Sizden. Nedir böyle bir özet yapacak olursak sezonla ilgili?
Yani ben kendi açımdan da özetlediğimde sıkıntılı bir başlangıç ama verilen sözlerin tutulduğu bir son.
İlk buraya, evet. Evet. Tabii. Evet.
Onun yanında lige iyi başladık. Gebze, Çengel.
Sıkıntılı başlangıç derken o deplasman yenilgilerinden mi bahsediyor yoksa içeride?
Yok, transfer dönemindeki yanlış beyanlar, bizim gelişimizdeki yanlış algılamalar.
Evet. Evet.
Onun zaten yankıları sezonun içinde de sürdü.
Evet.
Onun yanında da Gebze galibiyetiyle bir başlangıç, Çengelköy galibiyetiyle devam. İlk 5 maçta 2 mağlubiyet, biraz sarsıntı.
Gerçekten öyleydi hocam.
5 maç, 6. maçtan itibaren de 13 maçlık bir galibiyetle zaten işimizi bitirdik. Son 6 maç bizim için bir kabus gibi oldu. Bu sıra oynamayan arkadaşlarımıza da yer verdik. Takım bazında disiplin açısından yapılması gereken bazı şeyleri de yaptık. Yani burada oynamayan bazı arkadaşlarım rotasyonla nedeniyle bazı arkadaşlarım iç disiplin sağlama açısından tercih edilmeme durumuna düştüler. El ele verdik. Burada bütün sporcu kardeşlerimi alnından öpüyorum, kutluyorum. Çok büyük özveri yaptılar. Tahmin ediyorum. Burada yine bir beyan vardı.
Nedir?
Ercan Bey'di tahmin ediyorum. Ercan eski sporcu kardeşim.
Evet. Evet. Fatih.
3. maçta sürantre oldu bu takım dedi ama bu takım 216 antrenman yaptı.
Süren öyle dedi. Evet. 200 üzerinde antrenman yapmıştı galiba değil mi hocam? 216 mı? Not alalım hocam. 216. Kaç maç hocam?
Antrenman 50 maç.
50 maç.
25'i resmi, 51 maç tahmin ediyorum.
51 mi?
26'sı hazırlık olmak üzere. Son maça kadar da aslanlar gibi geldi.
Yani bir amatör kulübede oynayan bir takım için müthiş bir şey hakikaten.
Üst düzey. Üst düzey. Yani ben de şunu söyleyebilirim.
Evet.
Çalıştırdığım takımlarda bu maç yüzdem yok.
Sizin kariyerinizde yoktur hocam bu kadar şey. Yoktur.
Yani ben genellikle sezon başını 7, 8, 6, en fazla 9'a kadar çıkabilen bir maç şey yaptık. Burada tahmin ediyorum 16'ydı.
Evet.
Yanılmıyorsam. Tabii burada da şu var. Takımı tanıma, bu camiaya dediğim gibi en iyi takımı sahaya sürme açısından alışma, birbirine çocukların alışması, onları maçlarla, bir de olanakların olması. Yani Kocaeli büyük bir takım. İstediğimiz anda istediğimiz takımı bulabildik. İstediğimiz seviyede. Tabii ki bu hazırlık maçlarında bazen senden üstün takımları da alabiliyorsun. Bazen vasat takımları, bazen senden daha biraz daha bir kademe daha kötü takımları. Bunu rahatlıkla bulduk. O yönden de benim için bir avantaj oldu.
Evet. Şey çok tartışılıyor hocam. Bazı futbolcuların da görüşünü aldık ama geçen sene aynı grupta olduğu için bu kıyaslamayı yapabilirsiniz. Bu sene grubun daha zayıf olduğu söyleniyor. Siz ne diyorsunuz? Katılıyor musunuz? Geçen sene de bu ligde çalıştınız. Nedir hocam?
Bilmiyorum, onu herhalde söyleyen arkadaşlarım 2 yılı yan yana yaşayan arkadaşlarım değil.
Baktığınız zaman.
Yani ben de geçen sene, tabii yani geçen sene 24 maç, 19 maç bu grubun içindeydim.
Siz çok içindeydiniz yani. Siz bu kıyas yaparsanız. Evet.
Tekirdağ vurursanız geçen sene vasat bir takımdı bana göre.
Evet.
Edirne zavallı bir takımdı.
Evet.
Onun yanında Çınarlı zaten küme düştü.
Evet.
Bir tane daha Trakya takım vardı. Velimeşe bu seneki Velimeşe'den daha kalitesizdi. Gebze gibi bir takımın olduğunu düşünmüyorum.
Evet.
Bilmiyorum hangi mantaliteyle, hangi standartlarla ben kesinlikle katılıyorum.
Katılmıyorsunuz yani. Bu sene daha mı zor yoksa birbirine yakın falan mı yani?
Tabii ki daha 5-6 takım çok iyiydi.
Daha zor. Evet.
Zaten puan sıralamasına bakarsanız 58 biz miyiz? 58 miydik? Yanlış.
Bilmiyorum hocam şu anda.
57 mi 58 mi?
Bakalım hemen.
Baksın o civarda galiba.
58 tane.
Puan olarak tabii.
Yani 57-58 ve arka 42-41-40. Yani bu kadar kötü takımların yan yana geldiği bir grupta herhalde bir X takım da bir 50 puan yapardı veya 55 puan yapması lazımdı.
Evet.
Ama geçen sene baktığınızda puanlar daha şeydi, yan yanaydı.
Yapamadılar evet. Evet.
Daha belki o yanlışlık olabilir.
57.
Yani yanıltıcı odur.
Belki de.
Geçen sene 57, 54, 55'lerle gitti. Bu sene 57 arkası
Evet.
57, 42, 41, 40, 38.
42, 41, 40. Evet o. Kesinlikle şunun iddiasını yapabilirim.
Evet.
Gebzespor, Kocaelispor olmasaydı bu sene tahmin ediyorum bu grupta lider olabilirdi. Öbür 11. grubu alırsak Gebzespor rahatlıkla Sultan Gazi'nin yerini alacak banko takımdır.
Bence de.
Bana göre Çengel'de, Edirne'de, Velimeşe'de rahatlıkla alacaktır. Çünkü ben öbür grubun 4-5 maçını seyrettim.
Evet.
Hem tempo olarak, tabii hem tempo olarak hem de kalite olarak bizden kötü, bu gruptan kötü.
11. grubun. Öyle olduğu belli zaten, şampiyonu iki maçta da kaybetti. Bizim şampiyon, bizim grubun şampiyonu birinci maçta aslında onu ortaya koyuyor. Sevgili Furkan, çok soru var biliyorum.
Evet.
Sorularla da hocamıza soralım ve öyle devam edelim.
Bu arada tabii sorularla ilgili de siliniyor falan diye bazı taraftarlardan şey geliyor ama onunla ilgili herhalde bizde bir sıkıntımız yok değil mi?
Evet. Siliniyor.
Yok, bizde bir sıkıntı yok. Ben bir tane soruyu şey yaptım okumamak için. Biraz yanlış sözler söylemiş.
Evet.
O yüzden.
Siliniyor mu? Tepki mi o?
Yok,
Yani eleştirisel ağır bir şey vardı herhalde.
silinme yok.
Furkan onu okumamış.
Evet, bir tek onu.
Onu iyi yapmışsın.
Tamam. Tamam. Evet. Başlayalım sevgili Furkan.
Evet. Alender Gözüpek. Kocaelispor şampiyonluğu için teşekkürler. Başarınızın devamını diliyorum. Sezon başında birkaç kere tekrarladınız. Dediniz ki şampiyon yaptığım takımda ikinci sezon çalışmam. Burası için de geçerli demiştiniz. Peki şimdi düşünceniz nedir?
Eyvah. Eyvah.
Ya öyle bir şey.
Hocam.
Yani şöyle çalışmam dediğim benim Kocaelispor'a gelirken veya başka bir kulübe giderken ilkelerim var. O ilkelerimi ortaya koyuyorum.
Evet.
Bu şeyde Kocaelispor'da da geldim, ilkelerimi ortaya koydum. Kocaelispor da ilkelerini ortaya koydu. Ortak bir yol bulduk ve anlaştık, çalıştık. Şimdi yine aynısını yapacağız.
Yine ortak noktada buluşma şansımız varsa buluşacağız. Öyle kesin bir şey yok yani.
Evet, öyle bir şey.
Yani öyle bir kesin kararım veya öyle bir şey yok.
Ama öyle şeyler söylediniz galiba değil mi hocam?
Ön yargılı değilsiniz yani.
Öyle ağzımızdan yani
Yani
Baştan zaten bu çok saçma bir düşünce bunu söylemek.
ya şöyle yok, hayır abi şöyle oluyor. Bazı yerlerde burayı tabii ki tenzih ediyorum.
şartlar itibariyle.
Yok, bazı şeyler değişiyor. Yani bizde biliyorsunuz iki maç seyreden teknik direktör oluyor.
Maalesef.
Şimdi bilhassa da yönetim bazındaki kişilerin bir senede çok şey değiştiğini, yani ben şuradan da örnek vereyim. İsim de vereceğim. Kartal'ı çalıştırıyorum ben. Şu anda Erzurum Belediye Başkanı Mehmet Sekmen. Çok sevdiğim biri kendisi. O zaman Kartal Belediye Başkanı ve bizim kulübün başkanı. Ben de Adnan Dinçer'in yardımcılığını yapıyordum. Adnan Dinçer'in hocanın işine son verdiler. Bana şey verdiler. Yani benim devam etmemi istediler.
Evet, görev verdi.
Ben kabul etmedim. Onunla geldim dedim, onunla giderim ve gittim.
Doğru yapmışsınız.
6 ay sonra yeni sezonda Küçük Şenol vardı Fenerbahçeli. Onun yani o görevi bıraktı. Ben Mehmet Sekmen'le oturdum. Bizim Adnan Hoca ile çalıştığımız zaman Mehmet Sekmen ve bir iki koruması devamlı dolaşırdı. Bizim soyunma odamızda kapıyı vurup izin isteyip girerlerdi. O kadar nazik ve saygılı ve bu işe saygılı insanlardı.
Ama
Müthiş anlaşıyorduk zaten. Ama bir sene sonra bana şunu söyledi. Hocam dedi, ben artık futbolu çözdüm. Nasıl çözdüm dedim başkanım.
doğru.
Ben dedi bir maçı 35 dakika seyredim dedi. Hemen diyor dedi anlarım. O zaman bana niye bu kadar para veriyorsun veya birini getiriyorsun dedim. Yani, al buraya bir tane şey belediyeden bir adam veya şey.
Evet, sen yap.
Sen yap yani. Şimdi ne yazık ki bir sene çalıştığın bazı insanlar öbür sezon değişebiliyor.
Anladım.
O zaman ne oluyor? Sen çizginden çıkman lazım. Benim çizgiden